Selamlar gençler. Always'teyiz tekrardan. Emniyet amiri olarak ilerliyoruz. Yanımda da bir emniyet amiri var. Hadi açayım kardeşim hadi. Bir telsiz var. Telsiz çek. beşte beş diyor. Tamam, sesimiz gidiyor güzel. Yanımızda olmayan birisi söyledi.
Nasıl gidiyor, iyi misin?
İyidir Zafer'im ya. Aynı tas aynı hamam. Benim oğlan bir tane manitanın bir yerlerine bir şey yapmış. Okula çağırdılar. Onunla uğraştım.
Allah Allah.
Ha, zibidi ya.
Gençler bu dönemlerde biraz fazla mı şey, enerjik, hareketli, bana mı öyle geliyor?
Azgın azgın. Ne ne enerji kardeşim ya. Bizi bitirdiler ya.
E ne oldu, öğretmeni bir şey dedi mi? Gittin mi?
Ha gittim konuştum. Okulu değiştirilecek falan filan.
Hayır.
Okul bakıyorum onu işte. Özele vereceğim büyük ihtimal.
Özel de çok para değil mi ya?
Yapacak bir şey yok Zafer. Çıktığı yere geri sokamayacağıma göre.
E, yani o da doğru.
Bir bak bakalım şöyle ücra köşelerde gençler kendini zehirliyor mu? Ben de önerilerime bakayım.
O sokak aralarına bakayım diye ben de bakıyorum böyle. Mesela şu sol taraf var ya bak.
Hmm.
Vermez şimdi oraya. Bakıyorum ama.
Sıralar metruk binalarda şekerleme kullanımı arttı bak. Çok ihbar geliyor.
Sorma. Yani aparatlar da sağlam çalışıyor. Dosya falan çıkartıyoruz da daha operasyonları ayarlayamadık. Özel harekat el iskinde uyuyor, affedersin ya. Bir baskın atsalar
Öyle canım. Gideyim. Doğuda şark görevimi bitireyim. Alayım parayı döneyim. Kestane.
yani böyle bir şey yok. İstanbul'u bok mu götürsün arkadaş, ben anlamadım yani. Aç mısın sen?
Allah bir şeyler yerim. Bir sigara altı yaparız yani.
Olur ya. Bir yer bulursak gidelim, oturalım mı artık, park mı edelim, ne yapalım, bir şey yapalım da karnım kazındı ya.
Aynen bir
Olaya çıkacaktım. İstasyonun oraya birisi geldi karakol. Yok efendim çantamı kaybettim. Yok bir tanesi çıkıyor kedim ağaca tırmandı kurtarın. Ya kardeşim itfaiye miyim ben ya? Emniyetim ya.
itfaiyenin işini de bize yaptırsınlar.
Saçma sapan şeyler yemin ederim ya. Sende ne var yok?
Artık yapan bir şeyden.
Bir hastalık hastalık yok değil mi? İyisin değil mi?
Yok çok şükür bir sıkıntı yok ya. Problem yok da işte şu oğlana bir adam edemedik. E bir evin bir oldu. Ona ne avradım.
Yavaş yavaş şey yapar ya. Öğrenir artık. Hayata atılması lazım yavaştan. Kaç yaşındaydı?
Daha küçük ya. on altı yaşında.
Ha, bu kadar da erkenden atılmasın hayata ya.
Oh.
Yaşasın ben hayatını.
Ben dedim oku sen, yeter ki oku, ben hallederim her şeyini.
Okulunu okulunu okusun.
Fikirleri ne zaman değişir ne olur.
Barda sıkı birisi yok da. Yok mudur şöyle kurabiye murabiye bir şey ya? Hamur işi falan var mıdır acaba?
Hadi bakalım.
Sen bir bak gel ya. Ben bekliyorum arabada.
Tamam bir bak. Bak ne güzel sosyal roller de sarıyor böyle değil mi gençler? O neydi lan? Şey mi? Kardeşim burada bir şey yok ama. <laughs> Kanun namına çalıyorum falan mı yapayım? Burada bizde yetki var gençlik. O yüzden bir şeyler gözükebilir. E bomboş burası. Çalıştırmıyorlar.
Yok mu kimse ya? Belki bardeskin altında uyuyordur birisilerin de.
Yok ya bomboş. Geceleri çalışır bu mekanlar zaten. Tek şu sahilde, sahilde kafeterya yok mu?
O da olabilir. Beklerim.
Bir bakalım oraya.
Her gün pizza pizza ne oldu artık ya.
İnşallah orada birisi vardır artık ya.
İçimiz dışımız hamur oldu.
Ya sorma ya. O Taksim'in o taraf ya.
Ya akşam hanım da yapıyor sağ olsun hamur işini. Artık götü göbeği saldık yani.
Hmm.
E, hanım yapınca da yemezsen olmuyor.
Telsizin ayarlarıyla oyna bakayım. Bir şeyler var.
Çağrıları açmadın mı sen?
Ben açtım da. Sen de bir bak bakayım, var mı bir şey? Yok değil mi? Ben yanlış duyuyorum. Sonra biz yemek yerken bir şey olmasın da ama.
Yok lan. Açık kalsın arabada, duyarız.
Ha.
Saatten sonra artık cep telsizi mi taşı?
Ya doksanlar kabak gibi telsiz olacak elinde. Jitem gibi. Gezeceksin kabak gibi şeyle, telsizle. Upuzun sinyali olacak böyle.
Burası öyle de işte. Devir artık öyle bir devir değil.
Teknoloji gelişti ya. Ben anlamıyorum artık teknolojide.
Ayak sağ ayak uyduruyoruz işte.
Şu birader şey mi yapıyor?
Ya sosisli mosisli işte. Yok ne yapalım? Eski, ne oluyor oğlum?
Bunlar ne sesleniyor lan? Bir şeyler falan söylüyor. Kuyumcu falan diyor ya.
Al, dur bakayım. Dur bir dakika. otuz dört sıfır birden tüm birimlere. Son anonsu tekrar edin.
Gidelim bunların yapacağı işi sikeyim ben.
Kuyumcu soygunu falan. Bir git bakayım bir bas. Ulan yemek de yemedik iyi mi?
otuz dört sıfır üç Emniyet Amiri Zafer Demirören. Kuyumcu soygunuyla karşı karşıyayız. Kuyumcuya yönelsin bütün birimler.
on sıfır dört kuyumcudayız diyorlar.
Bizim birimler yöneliyor yavaştan. Biz de geçelim.
Aynen öyle.
Yak sirenleri, yak yak. Mert'im yak.
Nerede o? Hangisini yakayım şunu mu?
Ay sikeyim. Ağır silah var lan bunlarla. Yeni
Bizde de var. Dur arabadan alacağım bekle. Araç arkasından uzun namlulu tüfeği kavrar dedim. Shotfire var. Shotfire var. Evet arkadaşlar durum nedir? Durum raporu bildirin.
soyguncular oldu. Aman dikkat et Mert.
Tamam sıkıntı yok.
Yaklaşmayın. Kaldırım geçmeyin,
Tamam genç.
Diğer birimler etrafı kollayın.
yaklaşmayın.
Etrafı kolla diğer birim.
Tamam genç.
Etraf güvenliğini sağlayın.
Beni net duyabil yeter.
Sol taraf.
Şimdi silahını bana doğrultma.
Bir R B S koysanız daha iyi olur.
Sana silah doğrultmuyorum bak. Güzelce konuşalım. Beni net duyabiliyor musun dostum?
Tabii ki.
Güzel. Rehinem var mı?
Var.
Kaç tane?
Kadı sizi bekliyor. Bir tane.
Tamam. Silahı araca bırakıp rehine ile konuşacağım, tamam mı? Burada kal. Atayım alırım bunu. Araca bırakır dedim. Tamam.
İçeri girmeden kapının önünden.
Tamam sıkıntı yok. Siz kapıları açık tutun yeter. Adın ne senin genç? Freak. Tamam Freak. Bir sıkıntı yok. Sağlığın yerinde mi? Sana zarar verdiler mi? Karnın aç mı? Evet yerinde diyor. Tamam bir sağlığında sıkıntı yoksa problem yok. Bugün evine gideceksin oğlum, tamam. Sıkıntı yok. Sen ne derlerse onu yap yeter. Ben seni alacağım buradan. Tamam çocukla konuştuk.
Bizim plan yapmamız lazım Mert. Şu arabanın arkasında bir konuşalım.
Tamam. Tamam şu çocuklara bir şey diyeyim. Şimdi gençler birazdan şimdi gelip sizinle pazarlığı yapacağız, tamam mı?
Dikkat et.
İsteklerinizi hazırlayın.
üç dakika sonra geliyorum yanınıza.
İsteklerimiz hazır, bekliyoruz.
Tamamdır. Şimdi Zafer, içeride kaç kişi bunlar? Durum raporu aldın mı? Sadece iki mi?
Ha. Şöyle bir baktığın zaman üç dört kişi var en az, tamam mı? Biraz riskli. Hani ağır silahları falan var bunların. Ciddi harbici soygun, soyguncu bunlar herhalde. Tabancayla falan takılmıyor ki bunlar.
Tamam. Şimdi bu bu kadar da dışarıda da vardır. Bir ton sivil araç var görüyorsun.
Aynen.
Şimdi bir ekiple o çocuğu karakola götürmemiz lazım. Adım birim olarak gitsinler. Sonrasında bu adamların şakası olmayacak. Ya canımız ya işimiz, anladın mı? Bu emrimiz olacak tabii ki. Ama şehrin ortasında yapamayız bunu.
Çok yankı yaratır. Sosyal medyada falan da sallanan yok işte İstanbul Emniyet Müdürlüğü şey yaptı, çatışma çıkarttı şehrin ortasında falan diye.
Tabii canım.
Kötü oldu be.
Bir yorgun mermi birinin kafasına düşse bile bizim uğraşacağımız işler yani. O yüzden çocuklara da telsizi geçerim şimdi. Şehir içinde hiçbir şekilde çatışma yok. Adamlar sıkarsa da bir tek geri çekileceğiz.
Tamam.
Ben memurum.
Takip edeceğiz.
Bir, bir bakabilir
Air bak
Tamam.
misiniz ya?
hava birimini de çıkartacağız yukarı.
Önemli, meşgul değilseniz bir bakabilir misiniz?
Helikopter kaldırmamız lazım. Şimdi ben bir telsiz geçeceğim. otuz dört sıfır bir emniyet amiri konuşuyor. Tüm birimler beni dikkatlice dinlesin. Soygun çıkışında hava birimini kullanacağız. Bir kişi helikopteri kaldırsın. Şehir içerisinde hiçbir şekilde çatışma istemiyorum arkadaşlar. Şehir içerisinde ateş açılırsa geri çekilip takip edeceğiz. Şehir dışında vur emrimiz mevcut, bilginize.
otuz dört on altı konuşuyor. Eren Bürküt çık.
on sıfır dört.
Tekrar ediyorum. otuz dört on altı konuşuyor. Eren Demir Bürküt çık.
otuz dört sıfır bir Bürküt hazır olduğunda telsiz geçin. Evet gençler. İstekleriniz nedir o çocuğun canı karşılığında?
Uzak uzak.
Reyne'nin canı karşılığında güvenli çıkış izni istiyorum.
Alo.
Tamam.
Artı olarak biz arabaya binip gaza bastığımız itibariyle yirmi saniye güvenli bir şekilde devam edeceğiz.
Dedik uzaklaş diye.
Tamam. Çocuğu çıkarken sağ veya sol taraftan bir araca bırakmanı isteyeceğim.
Biz arabaya binene kadar bizle gelecek. Ondan sonra bırakırız.
Tamam. Çocuğu bindirmen yeter. Bak Freak, beni duyuyorsan. Kapıdan çıktığında sağda bir aksentera var. Ona bineceksin yavrucuğum, tamam mı?
otuz dört on altı Bürküt hazır mı?
Beklemede kalın. otuz dört sıfır bir, otuz dört on altı tekrar et.
Bürküt hazırlanıyor şu an.
on sıfır dört. Telsiz bekliyoruz.
Emrinizle kalkışa hazır.
on sıfır dört. otuz dört sıfır bir Bürküt yukarı çıkış sağla.
Çıktı, çıktı.
otuz dört sıfır bir konuşuyor.
Bürküt hava.
on sıfır dört takipte kal. otuz dört sıfır Reyne'yi bir kişi aracını alıp karakola götürecek, bilginize.
Nereden gitti lan bu?
otuz dört otuz beş Reyne'yi karakola götür.
Rehine nerede göremiyorum.
otuz dört sıfır bir arkadaşlar. Araçlara biraz daha dikkat. Önümüzdeki tek mi Zafer?
Aynen. Tek araba çıktı. Şüpheli arabası o kadar.
Tamam, biz ilerleyelim. otuz dört sıfır bir emniyet amiri konuşuyor. Victor biri devralıyoruz arkadaşlar. Takip mesafelerine dikkat. Sıkıntı yok. Bir ilerleyelim bakalım.
Çocuğu aldılar mı?
Çocuğu aldılar. Hadi bakalım gençler. Sonu ne olacak bunun bilmiyorum.
Yıldırım durum ne? Önce almanı isterim. Gel önce al.
Hop. Ona ne avradını.
Yavaş yavaş. Yarış yapmıyoruz. Dikkatli sürün şu arabaları. Tam kaza mı yaptı? Al kutuyu al kutuyu al.
Al bunu, al bunu, al bunu.
Dikkatli yaptı. Kaçan var mı?
Tamam, çevreye dikkat edin bak. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Oğlum müzik var orada ya. Telif yemeyelim. Şuna bineyim ben mi? On foot gidiyorlar ama. Bizimki nerede? Zafer burada. Gel Zafer gel.
Bizler tünele girdi.
Benim mandal bozuk. Şunları söyle de çevreye dikkat etsin. Şu B M W ne iş? Sık şu B M W'yi sık.
Tamam gitti gitti. Gitti. Sen devam et, sen devam et. Ben çıkışı tutacağım da.
Tamam. Aynen böyle çocuklar. Devam. Devam. Güzel güzel güzel. Aman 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 aman. Teslim olun gençler. Teslim olun. Emniyetin güvenli kollarına sığının. Şehit Agit öldü. Dikkatli beyler. Burada dikkatli. Giriş sağlıyoruz. Gir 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 gir.
Giriş bir iki.
Fire in the hole. Girin lan. Oğlum çatışma. Tamam yavaş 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 yavaş. Dikkatli olun, dikkatli olun.
Burada değil.
Oğlum fantezi mi yapacak çocuklar burada? Kelepçeleyelim bunları.
Şahısları kelepçeleyip alıyorum.
Lar dur. Telsiz geçin, Lara yaralandı. Acil bir ekip. Gün radyo bir yok. yüz elli beş.
Amirim önce memurları mı alayım şahısları mı?
Önce memurlar.
Tamamdır.
otuz dört sıfır bir emniyet amiriniz konuşuyor arkadaşlar. Fazla sayıda yaralı memurlarımız bulunmakta. Acil bulunduğumuz konuma intikal edin. dört adet ambulans çağırın.
on sıfır dört anlaşıldı.
Bu Bürküt havadaydı. Sonra bir gelsin de olmadı. Yaralıları götürsün bak. O çocukları yetiştirmek lazım gençlerden.
Eren Demir havada gerçi doğru. Bürküt havadaymış. Yeni gördüm.
Tam bir telsiz geç de onu bir acil oraya intikal etsin ya.
Eren Demir, tünel tarafına intikal etmen gerekiyor senin. Şehrin kuzey kısmında.
İndirsinler gerekiyorsa.
Gerekirse e, helikoptere uygun bir pozisyonda indirirsin. İniş iznin var. Ama sivillerin olmadığı bir yer olduğuna dikkat et. Yaralı memurları götürürsün hastaneye. Ne yapalım? Dönelim bari departmana ya. Ne yapalım? Devam mı?
Dönelim, daha ne, zaten bir sürü yaralımız var bu oğlum ya.
Bitirelim biz devreyi yavaştan o zaman. Madem öyle.
Arkadaşım.
Buyur.
Problemi mi var?
Ne gibi bir problem olabilir?
Şehir içinde bunu yaz kardeşim.
Sen de kontrolsüz çıkıyorsun yani, amirsin falan ama.
Benim yol önceliğim var. Burada bu hızı yapamazsın.
Tamam, yol önceliğim var da kontrollü çıkman lazım. Ben üç yüzde geliyorum yani burada.
Gel, gelemezsin dostum. Highway mi burası? Burası insanların geçtiği yol. Hanımefendi ilerler misiniz?
Acelem var, gitmem lazım.
Bu şekilde gidemezsin dostum. Bu bir ihlal. Ne acelem var? Hastam mı var?
Tamam, yaz cezamı gideyim o zaman.
Tamam, çek arabanı kenara o zaman.
Olabilir yani.
Araçtan inelim.
Yaz cezasını ödeyeyim gideyim.
Beklemede kal.
Sıkıntı yok.
Ama para mı koyar zengin piçi ya? Arabasına baksana ya.
otuz dört sıfır bir emniyet amiri konuşuyor arkadaşlar.
Zengin piç derken.
Bir ekip acil bir şekilde karakolun önüne gelsin. İlerisindeyiz, sahil yolunda.
Destek istediğin lokasyonu bir asayiş ekibi alasın.
Tamam, sakin arkadaşlar.
Şahısları mı?
Tamam, bu arabanın sahibine kamu malına zarar vermekten, kontrolsüz araç kullanımından, hız limitini aşmaktan cezasını yaz. Herhangi bir hapis cezası varsa da ağır kadar uygulayabilirsin. Yetkim var abiciğim.
Tabii ki.
Akşam bir rakı balık mı yapsak ya? Ne zamandır yapamadım.
Olur olur. Olur. Bize gelin o zaman, bizim bahçede yapalım.
Bak güzel olur olur.
Ben hanıma söyleyeyim o zaman.
otuz dört sıfır üç, otuz dört sıfır bir Yönetim üç devresini sonlandırdı. Herkese iyi mesailer.